Balık keyfi diyeceğim, tamam mı? Yavaş, ben de yiyeceğim. Manyaktır oğlum, bir sana bir bana. Hep bir sen yiyeceksin ma. Balığı ben pişirdim. Balığı ben aldım. Sen geldin, hepsini ben yiyeceğim. Bir bana bir sana. Bak. Bu bana. Al. Hadi. Yavaş. Yavaş. Öyle yok. Ekmekle yiyeceğiz, karnımız doysun. Tamam, ekmek de vereceğim. Al. Ekmekten yiyelim, karnımız doysun. Bak öyle aç kalırız yoksa. Oğlum ekmeksiz yenir mi lan? Ha. Ekmekten ye, karnımız doysun hadi. Ekmek yiyeceksin ama. Ha, bak, evet tabağa değme. Tabağa değme, düzgün dur. Ha. Ha kızacağım. Tamam. Ha. Bir sana bir bana ekmekten yiyeceğim. Ekmekten yemezsen vermem. Hı. İşte. Sen ama ağzını tabağa vuracaksın. Tabağa mikrop edeceksin. Bak ben ağzımı tabağa vuruyor muyum? Sen de ağzını tabağa vurma. Şöyle şey. Bak bu bana. Ha. Bak. Bu sana. Hele oyun boğazlanlık yok. Sen Cumhuriyet'in oğlu değilsin. Ben de değilim. Balık bizim balık. Bir sana bir bana. Buna bu güzel yemiyor zaten. Bu zaten küçüktür. Bu zopa yiyeceksin zaten. Arkaya gelmiş bu garip. Bir tane verelim ona. Gel garip. Bir tane sana verelim. O gariptir. Bir tane yesin. Tamam. Affedelim onu. Tamam karışma. Gel buraya. Affet. Gel bir tane senin. Tamam. Şimdi bir tane benim. Bak. Sen yerken benim ben sana baktım. Sen de bana bak.